İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İzmir'de depremzedelerin kaldığı konteyner kenti ziyaret etti. Bakan Soylu İzmir'deki büyük depremin ardından kurulan konteyner kenti ziyaret etmek ve depremzede vatandaşlarla görüşmek için İzmir'e gitti. Soylu ilk olarak Afet Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen değerlendirme toplantısına katıldı. Vatandaşlara yapılan ayni ve nakdi yardımlar, günlük sıcak yemek dağıtımı, konteyner kentte yapılan çalışmalar ve diğer konularda yetkililerden bilgi aldı. Toplantıdan sonra Soylu depremin ardından Bayraklı ilçesinde kurulan konteyner kenti ziyaret etti. Burada kalan vatandaşlarla sohbet ederek sıkıntılarını ve taleplerini dinledi. Konteyner kentte kalan çocuklara da ilgi gösteren Bakan Soylu, Ankara'ya dönmek üzere İzmir'den ayrıldı. Bakan Soylu'nun konteyner kent ziyaretine İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Hamza Dağ ve Fatma Betül Sayankaya, AK Parti Kocaeli Milletvekili Emine Zeybek de eşlik etti.
Sen de korkuyor musun depremden? Depremden korktun mu? He? He?